أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله ربي وربكم فاعبدوه. هذا صراط مستقيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
Alemlere rahmet, canımız Ahmet, iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin pak ruhu şerifi için gelmiş geçmiş Enbiya-i İzam, ashab-ı kiram, saadat-ı kiram, müminin ve müminatın ervahı için, muhterem üstazlarımızın, bütün şu anda yaşayan ve kıyamete kadar gelecek ümmeti Muhammed'in ruhaniyeti için, hayırların fethi, şerlerin defi için, Rabbimize en güzel surette kulluk edebilmek, Resulüne en güzel şekilde ümmet olabilmek, ecdadımıza layıkı veçiyle evlat olabilmek, müminlere en güzel şekilde kardeşlik yapabilmek için, hastalarımıza şifalar, dertlerimize devalar, borçlarımıza edalar için, sohbetimizin tesirinin halkı için, Allah rızası için bir Fatiha-i Şerif, üç İhlas-ı Şerif. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sözlerimize başlarken bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bitmez tükenmez, sonsuz nimetler bahşeden Rabbimize hesapsız hamdü senalar olsun. Resul-i Edib iki cihan serveri Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya ve tüm ehli imana, ümmeti Muhammed'e salat, selam, rahmet, bereket olsun. Evet, Osman Nuri hocamızın yazılarından bir demet sunacağım değerli kardeşlerim. Mevlana Hazretleri Mesnevisinde nefis ve terbiyesi hususunda çok ibret dolu bir kıssa nakleder.
Vaktiyle dağlarda yılan avlayıp insanlara sergileyerek para kazanan bir yılan avcısı vardı. Yine bir gün bu maksatla gayet soğuk olan dağlarda dolaşmaktaydı. Birden o güne kadar görmediği büyüklükte bir ejderha diyebileceğimiz büyüklükte bir yılanla karşılaştı. O büyük yılan soğuktan kaskatı durduğu halde yılan avcısının yüreği onun dış görünüşünden dolayı korku ile dolmuştu. Bir müddet sonra bu korkusu izale oldu. Ölü sandığı bu yılan birkaç kuruş kazanırım diye sevinerek sürükleye sürükleye Bağdat'a getirdi. Halka da ben size ölü bir ejderha yılan getirdim ama onu yakalamak için çok zahmetler çektim diyerek de böyle hava atıyordu. Yılan avcısının ölü sandığı bu ejderha aslında soğuktan kaskatı kesilmişti. Ölü gibi görünmesine rağmen hakikatte diriydi. Kısa bir zamanda koca şehir bir yılan avcısı görülmemiş kocaman bir ejderhayı avlayarak Bağdat'a getirmiş sözleriyle çalkalanmaya başladı. Bunu duyan meraklı büyük bir kalabalık çarşının ortasında bir takım kilim ve bez parçalarının altında duran ejderhayı yakından görmek için toplandı. Yılan avcısı da eline geçecek paranın artması için kalabalığın iyice çoğalmasını bekliyordu. Fakat halkın toplanması beklenirken zaman iyice geçti. Irak güneşi de yılanın üstüne vurmaya başladı. Sıcak memleketin güneşi ejderhayı ısıtınca onun bedenindeki soğukluk, uyuşukluk gitmeye, ölü sanılan ejderha kımıldamaya başladı. Ejderhanın kımıldanışı yüzünden halkın şaşkınlığı bir iken binlerce oldu. Seyirciler şaşkınlıktan naralar atıp bağırışarak kaçışmaya başladılar. Bu esnada o korkutucu büyük ejderha da bağlı olduğu kalın ipleri kükremiş bir aslan gibi kopardı ve örtülerin altından sıyrılıp çıktı.
Bu manzarayı gören yılan avcısı, ben dağlardan, kırlardan ne getirmişim diye korkusundan olduğu yerde kas katı kaldı, hiçbir yere kımıldayamadı. Ejderha da yılan avcısını bir lokmada yutuverdi. Evet, bu hikaye neden anlatıldı sevgili kardeşlerim? Bu hikayede yılan avcısı nefsin heva ve hevesine aldanan, dünyalıktan başka bir şeyi düşünmeyen gafil kişiyi, ejderha ise nefsi emmareyi temsil etmektedir. Yine Mevlana Hazretleri nefsi emmarenin tuzaklarına aldanarak rehavete kapılanları bekleyen hazin akıbeti şu manidar misalle anlatır. Timsah ağzını açar, bekler. Parçalayarak yediği hayvanların artıkları dişlerinin arasında kaldığından kurtlanmıştır. Dişlerinin arasında kurtlar kaynaşır. Küçük kuşlar timsahın dişleri arasındaki bu kurtları görürler. Onları yiyerek karınlarını doyurmak için oraya girerler. Ağzı kuşlarla dolan timsah da birdenbire ağzını kapatır, onları da yutuverir. Sen ekmekle, yiyecek hoş şeylerle dolu olan dünyayı da bir timsahın ağzı bil. İşte nefis, sevgili kardeşlerim, bu hikayelerde zikredildiği gibi ölü sanılan bir ejderha veya dünyanın gelgeç cazibelerine aldanarak kendini helak eden aç gözlü kuşlar gibidir. Benim kalbim temiz dersin, benim nefsimden kimseye zarar gelmez dersin ama o yılan gibi pusuda bekliyordur. Bir fırsatını bulduğunda seni mahveder. Fani olan dünya nimetlerine tamah ederek Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle kötülüğü şiddetle emreden nefsin girdabına kapılmak onu daha da azgınlaştırır. İnsanı ebediyet fukarası eder. Onun terbiye ve tezkiyesi isteklerini tahdit etmek, arzularına muhalefet ederek onu tesirsiz halde tutmakla gerçekleşir. Nitekim yine Mevlana Hazretleri Ejderha hikayesinden sonra okuyucusuna şu ikazları yapar.
Nefis ejderhası yokluğa, yoksulluğa, fakirliğe düşerse küçük bir kuvvet haline girer. Fakat mal, mülk, yüksek mevki yüzünden nefis sivrisineği adeta bir çaylak kesilir. Sen nefis ejderhasını ayrılık karları altında tut, aklını başına al da onu güneşin altına getirme. Dikkat et ki ejderhan donmuş bir halde kalsın. Eğer o canlanırsa sen onun bir lokması olursun. Onu mat et de mat olmaktan, manen ölmekten emin ol. Ona acıma. O acımaya ve iyiliğe layık değildir. Çünkü üstüne şehvet güneşinin harareti vurunca o pis baykuş kanatlanıp uçar. Onunla yiğitçe savaşa giriş de buna karşılık Allah sana manen kendisiyle buluşmayı ihsan etsin. Sen o nefse cefa etmeksizin, riyazatlar ve mücahede çektirmeksizin onu uslu, vefalı bir halde tutmayı mı umuyorsun? Her kişiye nefsi zapt etmek nasip olur mu? Ejderhayı öldürmek için Musa olmak gerek. Bu sebeple büyüklerimiz demişlerdir ki, nefse taviz vererek, yani nefsin arzularını yerine getirerek onun şerrinden kurtulmak mümkün değildir. Bundan kurtulmanın yegane çaresi Allah'a sığınıp onun emirlerine sarılmaktır. Geçenki sohbetlerimizde de sizlere arz etmiştik. Bizler Cemalullah'a talibiz. Cemalullah'a ermek için cennete girmemiz lazım. Ancak cennete girmek için de 6 tane büyük engel var. O büyük 6 tane engeli aşmadan cennete girilmez sevgili kardeşlerim. Onlardan birincisi ve en büyük engel imtihan nefis. İkincisi şeytan, üçüncüsü kafir, dördüncüsü münafık, beşincisi hasetçi, altıncısı da dünyanın cazibesidir.
Zira Allahu Teala muhafaza etmedikten sonra hiçbir kalp dünyanın tuzaklarından, nefsani arzulara meyletmekten ve şeytanın vesveselerinden emin olamaz. Kendi kendini koruyamaz. Dolayısıyla bir kul olarak bizlere düşen nefsimizin hilesinden hiçbir zaman emin olmayıp daima teyakkuz halinde bulunmak ve bu husustaki acziyetimizi müdrik, idrak şeklinde Allah'a sığınmaktır. Zira Yusuf Aleyhisselam Züleyha sultan olduğu için Yusuf Aleyhisselam da köle, yedi kapının arkasını kilitleterek huzuruna getirdiğinde heytelek diye nefsine çağırdığında bütün cazibesiyle Yusuf Aleyhisselam maazallah dedi. Allah'a sığınırım dedi. Zira dedi nefis her zaman kötülüğü emreder. Bunu söyleyen bir peygamber, bizim nefsimiz daha da çok kötülüğü emreder. Ayet-i kerimede buyrulur, Naziyat suresi 40-41. Kim Rabbinin makamında durup hesap vermekten korkar da nefsini heva ve heveslerden alıkoyarsa şüphesiz onun varacağı yer cennettir. Tekrar okuyorum sevgili kardeşlerim. Rabbimiz ne güzel buyurmuş. Kim Rabbinin makamında durup hesap vermekten korkar da nefsini heva ve heveslerden alıkoyarsa şüphesiz onun varacağı yer cennettir. Büyük üstadlardan Silsile-i Şerif'te de ismi geçiyor biliyorsunuz. Beyazıt-ı Bestami, Arifler Sultanı, manevi hayatının merhalelerini temsili bir üslupla şöyle ifade ediyordu. 12 yıl nefsimin demircisi oldum. Onu riyazat körüğüne koyup mücahede ateşiyle kızarttım. Kınama örtüsüne koyup melamet ve mahviyet çekiciyle dövdüm. Sonra 5 yıl nefsimin aynası oldum. Yani onu murakabeye aldım. Türlü türlü ibadet ve taat ile bu aynayı cilaladım. Sonra bir yıl ibret gözüyle baktım ve ruhumda gururdan, ibadetlerime güvenmekten ve amelimi beğenmekten meydana gelen büyük bir iptilanın mevcut olduğunu gördüm. Bu musibeti kesip atmak için 5 yıl daha gayret ettim ve nihayet imanım kuvvet buldu. İslam'ın o ruhani lezzetine yeniden nail oldum.
Bir gün Beyazıt Bestami Hazretleri kalabalığın içinde bir ses duyuyor. Diyorlar ki şu gördüğünüz zat var ya, 40 defa hacca gitmiş, 41 defa. O sözü duyar duymaz diyor, içimde bir gurur oluşturuyor. Bir böyle üstünlük oluştu ve o nefsin yenmek için dedim ki diyor, benim 41 tane haccım var ama bana bir parça ekmek veren olursa bütün sevaplarımı bağışlayacağım. Oradan adamın bir tanesi hemen bir parça ekmek verdi. Buyur üstad dedi. O ekmeği aldım ve orada ileride duran bir köpeğin önüne attım. Al nefis dedim. Bütün sevapların en sonunda gide gide bir köpeğin ağzına gitti karşılığı. Görüyor musunuz mübarekler nasıl mücadele etmişler? Seyyid Emir Külal Hazretleri de şöyle der. Nefsin isteklerini terk ediniz ki ahirette utanıp mahcup olmayasınız. Bu dünyada ne yaparsak ahirette onun karşılığını bulacağız. Ey dostlar, dikkat ediniz ve uyanık olunuz. Bir kişi heva ve heveslerinden vazgeçmedikçe tuzağına av düşmeyen ve eli boş dönen avcı gibidir. Eğer insan Allahu Teala'yı unutur, gaflete dalarsa bela ve musibete duçar olur. Ne yazık ki ömür bitmek üzere olduğu halde insan dünyalıklara dalmış, nefsinin esiri olmuş ve ahiret yolculuğunu unutup ihmal etmiştir. Günümüzde insanı nefsinin esiri olmaktan kurtaracak olan hususlardan biri de takva üzere yaşamaya gayret edip sadık ve salih insanlarla beraber olmaya çalışmaktır. Bu Rabbimizin müminler üzerindeki emridir. Nitekim Tevbe suresi 119. ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenüttekullaha ve kûnû ma'as sâdikîn. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve sadıklarla beraber olun. Çünkü insanın ahlakı bulunduğu muhite göre şekillenir. Gafil insanların içinde bulunan ve onlarla ülfet eden güzel ahlaklı bir kimsenin bu beraberliği neticesinde güzel hasletlere zaafa uğrar, nefsani ve şeytani vasıflar ona sirayet etmeye başlar.
Son olarak Mevlana Hazretlerinin şu ikazlarını hatırımızdan çıkarmayalım. Ey insanoğlu! Senin nefsin de bir ejderhadır. Ölmüş görünse bile ölmemiştir. Pusudadır. Günah işlemek için eline fırsat geçmediğinden dolayı gamdan uyumuş bir halde donmuş gibi beklemektedir. Nefis güçlense, fırsat bulsa hemen firavunluğa başlar. Yüzlerce Musa'nın, yüzlerce Harun'un yolunu keser. Cenab-ı Hak göz açıp kapayıncaya kadar dahi olsa bizleri nefsimizin eline bırakmasın. Razı ve hoşnut olacağı bir kulluk hayatı yaşamayı cümlemize ihsan buyursun.